Alo. Efendim anne. Sonuçları bekliyorum hala.
Burası boş mu acaba?
Tabii buyurun. Kaan.
Babası yanında. Geçen yıl almıştım bunu. Oğlumu ısıtsın diye.
Acile giderken bir anda üstüme geçirdim. Kaan'ın yani hala arka.
Onu demek istemedim. Oğlumu ısıtsın diye almıştım. Meğer müstakbel gelinimin elinden benim kalbimi ısıtacakmış. Biliyorum seni üzdüm Defne. Ama her şey üst üste geldi. Hastalık, evlilik haberi. Biz de babasıyla şoke olduk tabii.
Haklısınız.
Yo, haklı değilim. Bilakis haksızlık ettim sana. Ama oğlan annesi olmak böyle bir şey galiba. Kolay kolay bırakamıyorsun oğlunu başka bir kadının eline.
Endişe etmenize gerek yok. Kaan sizi çok seviyor.
Biliyorum. Ben de onu çok seviyorum. Benim oğlum bir tanedir. Ama şimdi bir tane de kızım oldu galiba.
Kaan'cığım, kolşisin kalbin kasılmasını ve kan pompalamasını azaltarak tansiyonu düşüren bir madde. Şimdi sana verdiğimiz bu antikorlar bu maddenin etkisini nötralize edecek ve kalbinin normal hızla atmasını sağlayacaklar.
İşe yarayıp yaramadıklarını ne zaman anlayacağız?
Anladık bile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.